Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Göztepe Spor Fenerbahçe, daha doğrusu Göztepe Fenerbahçe maç önü videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. E, hafta içi e, Şampiyonlar Ligi ön elemesinde elenen Fenerbahçe Göztepe deplasmanında ve e, yarın oynanacak maç Göztepe ile de alakalı e, yani kolay bir rakip olmadığını söyleyebilirim. Aynı şeyi bir gün önce Konyaspor için de söylemiştim Galatasaray maçı için. E, tabii o video, o maçın skorunu şu an bilmiyorum. Yani bu videoyu erken çektiğim için. E, muhtemelen siz bu videoyu izlerken Galatasaray'da maçı oynamış olduğu için o video hakkında da konuşmuş, o maç hakkında da konuşmuş olacağız. E, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe olarak yoğun bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. O yüzden kanala abone olmayı ve videoları paylaşmayı mutlaka unutmayın. Bir de like atın, yorumlarda buluşalım. Şimdi ligin ilk haftasında Antalyaspor'la berabere kalan bir rakip var ve e, kadro olarak o kadar iyi bir seviyede olmadığını söyleyebilirim ama evinde tribünle beraber zor. Yani işte geçen seneki o atmosferden sonra işte Süper Lig'e çıkış gazıyla beraber e, kolay bir rakip olmadığını söyleyebilirim. Ve Fenerbahçe'nin hazır olmadığı, kadro eksikliğinin e, ön planda olduğu bir durumda Fenerbahçe'ye zorluk çıkartacaktır. Benim için e, Lille deplasman, deplasmanı e, ne kadar bir sınavsa bana göre Göztepe deplasmanı da o kadar bir sınavdır. Şimdi Fenerbahçe deplasmanda oynayacak ve skor avantajı olmadığında, skor avantajını eline alamadığında nasıl bir oyun oynanacağını göreceğiz. Yani bugün işte siz veya ben veya herhangi bir Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe'nin e, Göztepe deplasmanında Göztepe'den gol yemeyeceğini söyleyebilir mi? Yani bazı defolar var, bazı sıkıntılar var. E, orta saha sıkıntısı en büyük problem. E, bu çok ciddi şekilde ortaya çıkıyor ve aslında Lille rövanş maçında da şunu gördük biz. Jose Mourinho e, maçı kazanmak için gerçekten her şeyi yapıyor. Ve bunu yaparken de şimdi bazı bir şeyi oturtacaksınız ki mesela savunma olayını oturtacaksınız ki maçı kazanmak için bir şeyler yapmak durumundasınız. Yani maçı kaybetmemek için bir hamle beklemiyorum ben Jose Mourinho'dan. Çünkü zaten savunma olarak bir şeyleri oturtmuşa benziyor aslında şu anda. Ve e, olay aslında gol yemediğiniz zaman gol atmaya dönüyor ya. O yüzden bundan bahsediyorum. Yani e, Fenerbahçe gol yemediği durumda e, maçı kazanacaktır ama gol yediği zaman nasıl bir e, reaksiyon vereceği gerçekten çok önemli. Ben e, ikili maçında da şunu fark ettim ki gerçekten Fenerbahçe'de şu an kadroda olan oyuncuların, yani o on sekiz kişinin e, Öyle veya böyle doğru zamanda doğru mevkide sahaya sürüleceği bana göre kesin. Ben bunu gerçekten gördüm. Çünkü e, yapılan değişiklikler çok doğruydu. E, dakikaları işte beş dakika on dakika daha erken olabilir miydi? Onu ayrıyeten konuşabiliriz. Ama dediğim gibi Mourinho'nun e, kesinlikle risk almaktan korkmayan bir adam olduğunu Fenerbahçe'de en azından bu ikiliğin maçında da görmüş olduk. E, orta saha yok elinde ve fiziksel olarak sertlik gerçekten çok önemli. Yani Jose Mourinho'nun bunu anlaması ne kadar sürer bilmiyorum ama e, çok da uzun sürmeyecektir. Yani Türkiye Ligi'nde herhangi bir takıma karşı işte lig sonuncusu bile olsa Fenerbahçe maçını iple çeker. Özellikle kendi evindeyse puan almak için oynar ve bütün Anadolu takımları bu şekilde oynadığı için Fenerbahçe'ye e, Jose Mourinho'nun aslında hata yapma lüksü yok ve elindeki kadroyla beraber ne kadar e, sıfır hatayla gidebilirsiniz orası da ayrı bir konu. Ben şimdi orta saha rotasyonunda e, bir şeyler söylemem gerekiyor evet ama daha çok takımın bütününe bakıyorum. Yani Fenerbahçe'de Lille maçında özellikle Kadıköy'de oynanan ikinci maçta elendiğimiz maçta e, oyuncu değişikliğinin iki katı kadar taktik değişti. Yani dört üç üç ile başladı, olmadı. İşte ikinci yarıda bir ara üç beş ikiye geçtiği bir durum var. üç dört üçe döndü bir ara. Ee, sonra işte Cenk'le İrfan yer değiştirdi. İrfan'ı sola aldı. Sadece işte Tadic çok erken çıkmıştı ama lig maçlarında bu kadar e, şey yapacağını düşünmüyorum. Yani bu kadar erken oyundan alacağını düşünmüyorum. Hatta lig maçlarında da aslında kilit çözebilme noktasında e, çok zorlanacağını düşünmüyorum. Çünkü öyle veya böyle Fenerbahçe'nin şu an hazır olmayan kadrosu aslında şu an bütün takımlardan, çoğu takımdan en azından işte yani Beşiktaş tehlike yaratabilir diyebiliriz Fenerbahçe için. Galatasaray işte daha iyi durumda diyebilirsin. Neticede şampiyon kadro. Ama e, şu anki mevcut durumda Fenerbahçe orta sahasız ve işte Ferdi'siz oynadığı bir durumda bile hala e, ligde üst seviye, en üst seviye takımlardan iki takımdan biri diyebilirim arkadaşlar. Asıl önemli olan konu işte dediğim gibi çok fazla taktik değişti ve bunların hepsinin oturması da zaman alacaktır. O yüzden ben çok skora bakılmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir şeyler oturduktan sonra Fenerbahçe yüksek skorlu maçlar oynayabilir. Her planı oynayan bir Fenerbahçe yarat, yaratacağını düşünüyorum ben. Yani Lille'den mesela e, yediğin gollere şöyle bir bak. Değil mi? Sadece işte orada yenilen ilk golden bahsediyorum. İşte burada yenilen gol zaten penaltıydı. İşte orada yediğimiz ikinci gol Çağlar'a çarptı gol oldu. Ve öyle veya böyle çok tehlikeli pozisyonlar vermiş olmana rağmen gol yemiyorsun.
Livakovic'te bu arada ciddi bir değişim var. Ciddi bir gelişim var. Onu gerçekten takdir etmem lazım. Ee, ama dediğim gibi yani Fenerbahçe savunma tarafında eğer bir şeyleri çözerse, gol yeme problemini eğer çözerse, şimdi geçen sene ve ondan önceki sene Fenerbahçe çok ciddi şekilde gol yiyordu. Yani her maç gol yiyordu. Gol yemediği maç sayısı gerçekten çok azdı. Ama eğer gol yeme problemini çözerseniz iki sıfır bile sizi tatmin edebilir. Kaldı ki zaten ben Fenerbahçe'nin işte bir sıfır, iki sıfır yat. Böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Yani bunu yani sizin aklınıza kim soktu bilmiyorum ama gerçekten böyle bir Fenerbahçe beklemiyorum ben. Onun haricinde dediğim gibi e, Lille ilk maçında denemişti. Adana Demir maçında denedi ve e, bu maçta da aynı şekilde üçlüyü deneyebileceğini düşünüyorum. Lille rövanş maçında şu oldu mesela. E, Çağlar, Oosterwolde, İsmail yanlarına geldi. beş orta saha, iki santrafor şeklinde e, üçlü denediği bir e, sekans vardı. Onun haricinde Fred'in ne zaman döneceği hala birkaç haftası var bana göre. Yani en az on günü vardır diye düşünüyorum. Bir buçuk hafta diyelim. E, Mert Hakan cezası var biliyorsunuz. Onun haricinde Bartu'yu kesinlikle oynatacağını düşünüyorum. Yani e, işte o maçta Krunic'i oynatmaması mesela bu maçta Bartu'nun oynama ihtimalini, en azından sonradan girme ihtimalini biraz daha arttırıyor diyebilirim arkadaşlar. E, orta saha transfer hakkında mutlaka bir gelişme olacaktır. Çünkü e, yani artık olması gerekiyor. <laughs> Yani e, olacaktır derken yani neye dayanarak söylüyorum? Çünkü artık olması gerekiyor. Yani Şampiyonlar Ligi'nden elendik, artık rahat rahat transfer yapabiliriz. Yazıklar olsun ya. Ha bak yine yönetime geldik konu. Sinirlenmeye başlıyorum ben. Dediğim gibi Bartu'nun e, oynama ihtimalini yüksek görüyorum ve pas kalitesi gerçekten işte Lille gibi bir takıma karşı işte doğru yerlerde doğru arkadaşlarını bulması, pas e, opsiyonlarını iyi şekilde değerlendirmesi ve e, top rakipteyken ona karşı gidiş şekli, rakibe karşı e, aldığı pozisyon ve müdahaleleri gerçekten çok doğruydu. Bizim ligimizde bunu e, çok daha üst seviyede yapabilir ve kendini gerçekten geliştirebilir. O yüzden Bartu'nun oynama ihtimalini o kadar e, düşük görmüyorum. Aksini söylemem, iddia etmem gerekirse de Krunic ve Zajc'tan çok daha iyi durumda olduğunu söyleyebilirim Bartu'nun Fenerbahçe'de. Onun haricinde En-Nesyri e, ne zaman hazır olacak diye çok fazla eleştiriliyor. E, En-Nesyri bana göre işte bu maç, ondan sonraki maç ve bu iki üç maç içerisinde bana göre tam kapasitesine ulaşacaktır ama şöyle bir durum var. E, En-Nesyri'ye, En-Nesyri'nin istediği topu atamıyoruz gibi geliyor bana. Yani işte En-Nesyri girdi, Cenk Tosun girdi. üç tane santrafora döndü Fenerbahçe ama Tadiç yok sahada mesela.
Ya da e, İrfan'la beraber çok bir münakaşaya giremediler. Yani ona o anahtar pası atabilecek olan kişiler arasında Szymański var ama o da iki maçtır sekiz numara oynuyor. Hatta ligin başından beri aslında e, işte Krunić'le beraber oyna, arkalı önlü oynadıklarında bile geri kademeye dönmek zorunda kalıyordu ve gerçekten çok yoruluyor. Yani En-Nesyri'ye o pasları atabilecek, hem havadan hem de yerden karşı karşıya bile bırakabilecek, e, pasları atabilecek olan oyuncular biri Tadic, biri de İrfan Can. İkisinden bir tanesinin sahada olması gerekiyor. Yani Lille maçına bakarak mesela En-Nesyri konuşamam ben burada. Niye konuşayım ki? Kim atacak ona o pası? Yani e, işte adam adama eşleşilmiş, Livakovic topu yere koymuş, uzun atmış, En-Nesyri'ye gelmiş, düşürebildiyse düşürmüş, düşüremediyse rakibe gitmiş. Ben bunun neyini konuşayım? Bundan bahsediyorum. Yani işte ya bugün konuşuyoruz işte. Adam diyor ki bu gidişte işte onuncu haftayı görmez Mourinho. E İsmail Kartal geri gelir. E ben de müstahak diyorum şimdi haliyle. İs- İsmail Kartal size müstahak diyorum. Yani neye göre futbol konuşuyoruz mesela? Ya futbol konuşmak için ne lazım bize? Bana onu anlatın. Şu an benim futbol konuşabileceğim hiçbir şey yok. Ben Göztepe'yi de izlemedim. Fenerbahçe'yi izledim birkaç maç ama ne oynayacağı belli değil. Sezonun kalanında da bunu oynayacağı belli değil. Yani Fenerbahçe muhtemelen e, kadro formasyonlar yazılırken, kadro anlayışı yazılırken e, asla tahmin edilemez bir takım olacak. Yani nasıl çıktığı belli değil. E, ve oyuncular içerisinde, ilk on bir içerisinde de e, yeri değişmeyen bir tek Livakovic kaldı yani. Çok fazla formasyon değiştiriyor Fenerbahçe. O yüzden En-Nesyri konusuyla alakalı dediğim gibi yani ya Tadic ya İrfan Can e, da beraber bir sekans içerisinde, uyum içerisinde hareket etmeleri gerekiyor ki e, En-Nesyri etkili olsun, o pozisyonları yakalasın diyebilirim arkadaşlar. O yüzden e, bu iki maç En-Nesyri ile alakalı çok ciddi bir kriter değil benim gözümde. Onun haricinde e, geçiş oyunu denemek bu maçta ciddi sıkıntı yaratabilir. E, eğer geçiş oyunu deneyecekseniz bana göre En-Nesyri ile başlamak daha mantıklı. E, yani bunu da deneyebilir. Neden olmasın diyemem. Ama Fenerbahçe'nin e, şu anki durumda bana göre Maximin'e gerçekten çok ihtiyacı var. Pamuklara sarılması gerekiyor. E, ve Tadic'in de yani maçı kopartmadan, istediğinizi almadan sahadan çıkmama, çıkmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani geçen işte hafta içi Lille maçında Tadic biraz daha geç çıksaydı bana göre daha iyi olurdu. Dzeko'nun e, Tadic'in çıktığı yerde elli defa çıkması gerekiyordu. E, sadece işte bu ufak tefek durumlar var ama dediğim gibi o bir eleme maçıydı. Biz asıl bunu, yani bu değişikliklerle alakalı bir fikir elde edebileceğimiz maç Adana Demir maçı ve bu maç bu maçtır. E, bu maçta biraz daha net şeyler görebiliriz diye umut ediyorum arkadaşlar diyelim. Bir sözümüzü noktalayalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz bir abone ol tuşuna basmayı, videolarımızı paylaşmayı, destek olmayı unutmayın diyelim. Hepinize iyi akşamlar dileyelim.